Geldim, geldim, geldim. Selamlar, merhabalar. Niye geldim ben? Öncelikle hoş geldim. Siz de hoş geleceksiniz bu videoya. Efendim, arkadaşlıklardan bahsetmek istiyorum. Hayatınızda kalıcı olarak kalan arkadaşların üç temel özelliğinden bahsedeceğim. Basit aslında. Birincisi, aileniz ve kariyerinizle ilgilendiğinizde önceliklerinizi anlayan arkadaşlar varsa işte onlar candır. İki, birkaç yıl sonra bile görüşseniz bağınızın aynı kaldığı, hiçbir şeyin değişmediği arkadaşlarınız varsa onlar candır. Üç, hayatınıza gereksiz drama ve stres getirmeyen ama hayatınıza koşulsuz sevgi ve mutluluk getiren arkadaşlarınız varsa onlar candır. İşte bu üç özelliği taşıyan arkadaşlarınız varsa çok ama e, çok şanslısınız. Gerisi mi? E gerisi hikaye.